İşler zamanda yolculuk yapıyor. Hadi gelin çocuklar.
Geldim.
Kitty, Güneş siz de gelin.
Geldim.
Evet, şimdi yeni bir makine yaptım. Bu makineyi açıyorum. Hazır mısınız?
Yani. Anam sakat çıkmasın da yaptığın diğer makineler sakat çıktı.
Of, sen uğraşamayacağım. Açıyorum.
Aç bari.
Bu zamanda yolculuk yapma makinesi.
Bu ne, Mercedes portalı mı?
Hayır, zamanda yolculuk portalı. Ama bunun nereye, e, seni nereye götüreceğini hiç kimse bilmiyor.
Ha, tamam.
İlk önce kim girmek ister?
Yani ben en son girerim.
Ben de girmem açıkçası. Allah Allah, kendi yaptığı şeyi, şeyi ilk sen dene. Bence ilk önce siz deneyin. O zaman hepimiz aynı anda gireceğiz. Tamam. Hadi girelim. Kitty gel.
Geliyorum.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Ay ben gidemedim. Gitmedim. Yaşasın. Ya da gitsem mi acaba? Arkadaşlarımı yalnız bırakmıyorum. Gidiyorum. Of ya, şuradaki portal bir açıl. O ses neydi be? Neyse. O şu portal bir açılmadı ki. Açılsın da insanları öldüreyim. <laughs> Daha doğrusu minişleri. Aa! Portal açıldı sanırım. Efendim, portal açıldı. Tamam, yaşasın. Artık minişi öldürme zamanı.
Aa! Ah başım.
Kızlar nereye geldik? Aa, şurada bir kulübe var. Oraya gidelim.
Tamam.
Planların yine sakat çıktı fıstık.
Aynen.
Hmm, bilmiyorum ki.
Mercedes araba da yok. Mercedes işareti vardı ama araba da yok.
Şu kulübeye gidelim mi? Ne olur ne olmaz.
Aa, ben korktum. Kızlar ilk önce ben gideyim.
Ben giderim kızlar, korkmuyorum.
Hayır hayır ben giderim.
Tamam.
Haydi bismillah.
Birisi geliyor galiba.
Ana!